Değerli yatırımcılar, günaydın. Bugün 31 Ağustos 2015. Öncelikle dün geçmiş olan 30 Ağustos Zafer Bayramınızı kutluyorum. Biz de tabii bir bayram yaptık. Bildiğiniz üzere Google'da girmiş olduğumuz yukarı hissesi kontratı başarıyla kapandığı için bugünden itibaren, sabah saatlerinden itibaren yararlanan yatırımcılara hisselerini hesaplarına dağıtmaya başladılar. Muhtemelen akşama kadar tüm hesaplarda gerekli hisseleri göreceksiniz. Günün önemli başlıklarına bakacak olursak, Jackson Hole'dan gelen mesajlar, açıklamalar bildiğiniz üzere pek fazla heyecan yaratmadı. Ve bu nedenle piyasalar tekrar Çin'e döndüler ve Çin'deki gelişmelere ve haberlere kilitlendiler. Bir İngiliz gazetesinde çıkan habere göre Çinli yetkililer borsadaki düşüşün önüne geçmek için yapılacak olan hisse alımlarına son veriyor. Bunun yerine piyasanın dengesini bozanları bularak cezalandırma çalışmalarına ağırlık verileceğini duyurdu Çin. Şangay Endeksi ise haftaya bu haberin gölgesinde başladı. Sabah seansı %2,5 eksikle kapatan endeks şu anda %1,5'un üzerinde ekside hala. Diğer bölgede borsaların da kırmızıda başladığını görüyoruz yeni haftaya. Japon Nikkei borsası %1,28, Avustralya endeksi ise %1 üzerinde ekside kapattığı haftanın ilk gününü. Gecenin en önemli verisi Yeni Zelanda'da İş Dünyası Güven Endeksi. Eksi 15.3'ten eksi 29.1'e gerileyen endeks en son 2009 krizi sırasında bu seviyelere kadar geriledi. Yani yaklaşık 6 sene sonra bu seviyeyi tekrar test etti. Çin'deki kriz Yeni Zelanda işletmecilerini de tabii ki vurmaya başladı. Merkez Bankası'nın büyüme ve enflasyonu desteklemek amacıyla faiz indirimlerini önümüzdeki aylarda iyice genişletmesini bekliyoruz şahsen. Çin'in haftaya zayıf başlaması ve kötü verileri Yeni Zelanda doları dolar paritesini gecenin en zayıf paritelerinden biri yaptı. Euro dolar ve sterlin dolar haftaya alımlarla başlarken Yeni Zelanda doları dolar 0.64 desteğine çakılmış durumda. Avustralya doları dolar da Çin etkisiyle baskılı.
Piyasalar için çok önemli bir hafta olacak. Çin'de yaşanan dengesizliklerin Eylül faiz artış ihtimalini azaltması sonrası bu haftaki kritik istihdam ve PMI verileri hayal kırıklığı yaratması dolayısıyla Eylül ayında faiz artışı için kapıyı tamamen kapatabilir. Herkes bu haberlere odaklanmış, bunları bekliyor. Ekonomik takvimde bildiğiniz gibi biz İngiltere olarak bugün bankaların bayramı ve kapalı çalışmıyorlar. Yaz bayramı, Summer Bank Holiday diye geçiyor Birleşik Krallık'ta. Ve biz hizmetinizde kalmaya devam ediyoruz. <laughs> Bize tatil yok. Ve ekonomik takvim verilerinde gece oluşan verilerden biraz bahsettik. Önümüzde neler var onlara bakalım. Bugün sabah itibariyle Amerika'dan veriler vardı. Ancak çok önemli veriler değil bunlar. Ve 9'dan itibaren Almanya'nın verileri devreye girdi ve Euro'da toparlanma yaratabilecek derecede verimli veriler geldi diyebiliriz. 9'daki Almanya perakende satışları aylık Temmuz 1 beklenirken %1 yerine 1.4 ve Almanya perakende satışları yıllık Temmuz'a baz olarak bakıldığında 1.9 beklenirken %3.3 olarak açıklandı. İsviçre'den yine güzel bir veri geldi. Ve maalesef Türkiye'nin ticaret açığı Temmuz'da biraz olumsuz, eksi 7.03 milyar dolar olarak açıklandı. Bundan sonraki veriler şöyle sıralanacak. İtalya'dan gelecek olan veriler var. Yaklaşık 40-45 dakika sonra olacak. Ardından 12'de yine İtalya verileriyle devam edeceğiz. Ardından 12'de Avrupa Bölgesi Çekirdek Tüketici Fiyat Endeksi verileri var ve ardından 15.30'da Kanada cari hesap verisi, yine 16'da Fransa'dan gelecek olan 3 tane veri ki bunlar pek önemli olmasa da gözümüz bunlarda olacak mecburen. Ardından 16.45'te Amerika Birleşik Devletleri Chicago Satın Alma Müdürleri Endeksi diye devam ederek 18.30'daki iki tane veriyle günü kapatacağız. Değerli yatırımcılar, bugün ayın son günü olması sebebiyle hareketlilikler çok olacaktır. Volatilite bir piyasa beklentisi her zaman takibi gerektiren bir piyasa beklentisi olacak. Özellikle Forex'te tehlikeli pozisyonları olan kişilerin dikkatle pozisyonlarını takip etmesini ve mümkünse pozisyonlardan artıda veya az ekside kurtulmalarını öneriyorum. Çünkü gerçekten çok büyük hareketler yaşanabilir bugün.
Bunun dışında her zamanki gibi Amerikan dolar endeksine bir göz atmamız gerekiyor. Amerikan dolar endeksi sabah saatlerinde şu anda 95.93'ü gösteriyor. Geceden bu yana günlük kaybı %0,22, yani onda da bir gerileme oldu. Ancak toparlanmasını da bekliyorum şahsen. Yalnız yine gözümüz tabii ki endekste olmalı, dolar endeksi, çünkü dediğim gibi, her zaman dediğim gibi bizim yapacağımız işlemleri gerçekten etkileyen ve oradan referans alabileceğimiz önemli bir kaynak. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için de teşekkürler ediyorum efendim.